Sizinle bu konuyu nasıl konuşmadım, nasıl es geçtim bilmiyorum. Sanırım araya Manifest Rüya şarkısı girdi ya da Manifest'le ilgili bir durum girdiği için unuttum diye düşünüyorum ama yorumlarınızı çok merak ettiğim bir konu. Katseye Sophia'nın Blink'ler tarafından, Blackpink hayranları tarafından linçlendiği konu. Hadi gelin açıklayayım. M T V'nin bir videosunda Sophia Wylie şöyle bir açıklama yapıyor.
Katseye is my bae. I love Katseye. I watch every one of their videos. They just performed at Lollapalooza. My girls are going crazy. And Blackpink, I love you. Even though you're giving us nothing right now, I love you still. Always.
Sophia Wylie'nin bu videosunu Katseye Sophia beğeniyor ve bunun üzerine linçler her iki Sophia'ya da gelmeye başlıyor. Sophia Wylie'ye linç gelmesinin sebebi Katseye'yi överken bir anda Blackpink ne alaka diyor insanlar. Hani Blackpink bize hiçbir şey vermiyor açıklamasına niye Katseye'yi överken girdin inanamıyoruz diye tepki gösteriyorlar. Ve bazı insanlar bu açıklamadan sonra Sophia Wylie'nin aslında Blackpink'in performansına bir eleştiri olduğunu söylerken bazı insanlar da aslında Blackpink'in uzun zamandır şarkı çıkarmadığına bir serzeniş olduğunu düşünüyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Bunu da çok merak ediyorum. Katseye Sophia'ya da Blackpink'e bir eleştiri olan bu videoyu beğendi diye linçler çığ gibi büyüyor. Ve geçtiğimiz haftalarda Weverse üzerinden Sophia ve Yunchi'nin yaptığı canlı yayın sırasında Sophia bu konuya değiniyor ve diyor ki ben o videonun devamını izlememiştim. Katseye'yi övdüğü yere kadar izleyip beğenip geçmiştim. Sonrasını izlememiştim. Ama bana linçler gelmeye başladığı an bunu durdurmadım. Hani bırakayım beni linçlesinler diye düşündüm. Çünkü onların düşüncesini değiştiremezdim diyor. Sonrasında Blackpink'in ne kadar çok sevdiğinden bahsediyor. Hatta V M A ödül töreninde Rose ile karşılaştığını ve onunla karşılaştığında da onu ne kadar çok sevdiğini söylediğini ama Rose'nin sanki ondan çok fazla hoşlanmadığını hissettiğini söylüyor. Ama hoşlanmamasında da hiçbir sıkıntı olmadığını söylüyor. Çok normal bir şey olduğunu ama Blackpink'i her zaman çok sevdiğini söylüyor. Ve neler yazdığını da şuraya bir yere zaten Türkçe çevirisini koymuş olurum. Ve bazı insanlar Sophia'nın bu açıklamasını çok samimi bulurken bazı insanlar da bunun yapmacık bir açıklama olduğunu düşündü. Ve sizlerin, özellikle de Blink'lerin bu konudaki yorumunu çok merak ediyorum. Sizce Sophia Blackpink açıklamasında samimi miydi, değil miydi? Bunu tartışalım.